Geliyor. Hadi. Hadi baba, şurada çekilebiliriz mi?
Tabii gelin şurada durun, çekeyim ben sizi. Heh, orada durun.
Kapadokya'ya gittik.
Ha, sarılın birbirinize. Sarılın bakayım. Ha, tamam, mis gibi çekiyorum. Bana bakın. Gülümseyin.
Gülümseyin.
Peynir.
Gülümseyin.
Peynir.
Peynir.
Çektim la. Bir de böyle alttan çekeyim Eboş. Şöyle.
Peynir.
Peynir. Abo fıstık gibi çıktı. Hadi.
Baba hadi gidelim buradan.
Hadi gidelim.
Aa, biz yürüyelim, sen çek bize.
Evet, siz yürüyün, ben sizi çekiyorum.
Yoruldum çekmekten artık.
Çok, çok çekilir ya bu, mis gibi la. Kim arayayım?
Ablamı arayayım.
Görüntülü araba arayayım.
Ee.
Çok güzel değil mi?